Es Akvarist kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, üçlü kartuş filtre hakkında ufak bir bilgi ve üçlü kartuş filtrenin nasıl e, hem e, ters ozmoz, yani ozmoz suyu alabilirim, membrandan geçirilmiş sıfır su, iletkenliği düşük su nasıl alabilirim, hem de üçlü kartuş filtreyi aynı zamanda akvaryum için günlük değişimlerimizde kullan e, günlük değişimlerimizde su değişimi yaparken kullanımından bahsedeceğim. E, bunları nasıl yapacağımızı anlatacağım öncelikle. Ben Pet Pazarım e, Boğaç Yavuz'la konuştum. E, ondan tedarik ettim malzemelerimi. E, birkaç malzemeyi e, nalburlardan aldım tabii ki de. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, su giriş ve çıkış bölümünü bulun. Su çıkışımı ben sökeceğim şimdi. Onu başta sökerek işe başlıyorum. Aynı zamanda şunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Sıralaşı, sıralamasını birkaç arkadaşım özelden ben, benimle iletişime geçti. Nasıl sıraladın diye. Ee, ben en başta, yani birinci aşamada suyun ilk giriş bölümünde e, beş sediment kullanıyorum. Kaba pisliği, tortuyu, tozu vesaire bunları tutsun diye. Peşinden iki sırada karbon blok kullanıyorum. Ee, günümüz şartlarında İstanbul'da yaşıyorsak e, suya ne koyduklarını tam olarak tahmin edemiyoruz. Sorduğumuz zaman da bize ya şunu koyduk vesaire bunu koyduk demiyorlar. E, tabii ki sizin oturduğunuz bölgede kireç yoğunsa, kireç vesaire çoksa e, siz bunu iyice araştırın. Ondan sonra e, hazırlatın, hazırlattığınız kişiye. Mesela benim evimde kireç yok. O yüzden kireç için ekstra bir şey koymadım. Ama derseniz benim evimde kireç var, E, dörtlü filtre yapabilirsiniz ya da e, ben iki karbon kullandım. İki karbon yerine siz buraya bir tane karbon, bir tane e, kireç için kireç önleyici koyabilirsiniz. Ee, öncelikle teflonlarımı saracağım arkadaşlar şuraya. Ee, nem, e, bu ters ozmozdan su almamın sebebi de e, biliyorsunuz melek veya diskuslarda, özellikle diskus üretimlerinde e, iletkenliği düşük su istiyor. E, bu da İstanbul'da vesaire biraz zor oluyor. Bunu da biz ne yapıyoruz? Üçlü kartuş filtreden çıkarttığımız ozmoz suyuna bağladım ben mesela. Şimdi artık ozmoz suyum da oldu. Diskus, melek, e, yumuşak su isteyen balıkların üretiminde ben bunu kullanacağım. Bazı çöpçü türleri de mesela yumuşak su istiyor.
Ee, çok zorlanmayacaksınız tabii ki de. Hani illa yumuşak su mu oluyor? Yumuşak su haricinde yavru alanlar yok mu? Var. Mesela birkaç arkadaşım normal çeşme suyunda hepsini üretiyor. Ama her bölgede bu aynı şekilde gerçekleşmiyor. Bölgeden bölgeye tabii ki de farklılık oluyor. Siz bunu yeter ki isteyin. Bölgenizdeki suya göre de hareket edebilirsiniz. Bunu arkadaşlar, bu normal bir T. Ee, bunu normal, nasıl diyeyim, herhangi bir ev şebekesinde e, çoğaltmak için kullanıyorlar. O şekilde buldum ben de. Hani sordum. E, aslında farklı bir parça yapıp orada kullanıyorlar ama ben o parçayı bulamadığım için normal şebekeciden, nalburdan aldığım bir parçayı kullandım. Bunları da, bu da ozmozun küçük, ozmozun girişi ve çıkışı küçük olduğu için o, bu da arkadaşlar e, buradaki T'yi düşürücü, yani pirinç düşürücü, pirinç düşürücü diye e, geçti. E, basit her nalburda var. Özellikle su arıtıcısı malzemeleri satan yerlere bakarsanız bunu ararken de daha rahat edebilirsiniz. Diş atlattırmadan takmaya çalışın. Diş atlattığı zaman sıkıntı olabiliyor çünkü. Arkadaşlar dinlendirme tankınız vesaire yoksa dediğim gibi bunu kullanabilirsiniz. Bunun istediğiniz gibi e, su arıtıcısını vesaire de kendiniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Bana daha pratik geliyor. Bazı arkadaşlarım su dinlendiriyor. Aslında en doğrusu su dinlendirmek. E, çünkü suyu dinlendirirken e, kireç olsun, diğer materyaller olsun, kireçtir, ne bileyim bakırdır.
Klordur. Bunlar yirmi dört saat içinde zaten klor biliyorsunuz uçucu. Ama tabii bunu şu şekilde değil. Aldım, kovaya koydum. İşte yirmi dört saat beklettim, uçtu gitti değil. Sabit dururken tabii ki de uçmuyor. Bunun içine ufak bir hava taşı, ufak bir dalga motoru, iç motor, e, bu tip bir şey koyarsanız daha rahat olur. Çünkü daha iyi temizler. Suyun içinde hareket ettiği için direkt uçucu maddeler uçar, tortular, pislikler dibe çöker. Bunu da siz çok rahat fark edersiniz zaten. Buradan bunu da buraya sıkıştırın arkadaşlar. Bu tip şeyleri yaparken diş atlattırmamaya çalışın. Diş atlattırdığınız zaman bütün parçalar mahvoluyor. Sıkıntı yaşıyorsunuz. Ben de sıkıntı yaşıyorum yeri geliyor. Ee, bunun üstünde normalde bu membranları ve vesaire tutacak bir parça var. Ben o parçayı bulamadım. Normalde buraya oturuyor. Buraya da takıyorsunuz. Ama ben bulamadığım için e, burada farklı bir yol yapacağım. Onu da şu şekilde söyleyeyim. Biraz hortum kesip uzatmam lazım. Şuradan keseceğim. E, cırtlayıp e, bu plastik kelepçe diye satılıyor arkadaşlar. Hani bildiğimiz plastik kelepçelerin e, iki tanesini birbirine ek yapacağım. Sonra bu eklerle akvaryumu şey, e, üçlü kartuş filtreme sabitleyeceğim. Hem benim için daha pratik olacak bu yöntem. Hem de sizler de hani ne yapacağız, ne edeceğiz derdine düşmeyin. İyi sabitleyin. Ne kadar sıkı sabitlerseniz o kadar iyi. Bulabilirseniz tabii ki e, ana materyal parçasını alın. Sizin işinize daha çok yarayacak. E, Membranın girişi burası arkadaşlar. E, suyun buradan e, beşli sediment karbon bloklara geldikten sonra e, biz buraya e, şöyle söyleyeyim. Bir tane vana yaptık. Bu vana bize kapatma ve açmamıza yarayacak. Şöyle söyleyeyim. Kapatma ve açmamız derken Bu şekilde. Bizim zaten burada bir tane vanamız var. Halde hazırda. Biz aynı şekilde burayı da kapatayım ben. Bunlar zaten kendi orijinal parçaları. Aldığımda bu şekilde, sadece bu kısmı ben yaptım. Evet, birazdan daha sıktıracağım bunları. Şimdi videoyu uzatmak istemiyorum. Bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu an e, akvaryum bu düzende. Ha, şunu da göstereyim. Burada mesela uzun hortumum var. Bunu da buraya takayım. Daha rahat görün. Böyle arkadaşlar. Şu an sistemim bu şekilde. Ee, önce beşli sedimentten geçecek. Sonra karbon bloklardan geçecek. Burada vanam var. Ben bu vanayı açtığım zaman direkt akvaryumun içine e, normal su çıkışıyla su çıkışı yaşayacağım. Evet, tabii ki üretim vesaire yapıyoruz. Evimizde bir şeyler deniyoruz. Hobici amaçlı. E, yavru bakınca daha mutlu oluyoruz. Balıklarımızın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Yavru dönemlerinde yumuşak, iletkenliği düşük sular istediğim zaman ben burayı kapatacağım vanadan. Buradaki üçlü kartuşa giden ana vanayı açacağım. Evet. Buradan zaten çıkmadığı için otomatik olarak buradan yumuşak bir çıkış olacak. Buradan tahliye edilen suyum buradan ister akvaryumuma, ister bir kovaya, isterseniz hani dinlendirme, ekstra dinlendirmek isterseniz, depolamak isterseniz depolama tankınıza. E, biliyorsunuz e, membranlarda şöyle bir e, şey var. E, iletkenliği düşük, mineralsiz su alıyoruz. Yani saf su alıyoruz. Hiçbir minerali olmuyor. E, bu mineralli sular buradaki çıkıştan tahliye ediliyor. Bu tahliye suyu. Bu suyu da farklı yerlerde kullanabilirsiniz evinizde tabii ki. Hani, çünkü mineralli bir su olacaktır bu. Örnek veriyorum. Bunu da e, normal balıklarınızda kullanabilirsiniz. Atık su diyoruz ama çok da atık bir su değil. E, osmozdan su aldınız. Akvaryumunuzda işte tahliye seviyesinden yüksek bir e, şey oldu. Buharlaşma oldu. Buradan çıkan suyu da bir kovaya doldurup akvaryumunuza koyabilirsiniz. Veya bahçenizde çiçekleriniz vesaire varsa bahçenizde çiçeklerinizi kullanabilirsiniz. İlla hani atık su deyip lavabodan atmayın. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa tabii ki mesaj atabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Ee, keyifle kalın, keyfiniz bol olsun. Hepinize sağlıklı hobiler diyorum. Bol yavrularınız olsun inşallah.